Hallediyorum burayı. Yet hadi pil. Yet. Yak.
Bekleyeceğim canı pahasına.
Yak beni al orospu çocuğu.
Oldu mu? Oldu mu?
Yaktım! Yaktım! Yaktım!
Nasıl yaktın? Oldu mu?
Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu?
Olmuştur olmuştur.
Oldu mu?
Amına kodumun çocuğu seni!
Ya ne oldu? <laughs>
Dur sesini çekiyorum. Neydi? F on bir miydi? Amına koduğumun.
Bir dakika oğlum, bitti mi, emin misiniz? Ben niye oynuyorum hala?
Ben, dur bakayım.
Aa bitti. Bitti amına koyayım.
Bitti. Bitti. Orospu çocuğu.
Ananı sikti.
<laughs>
Senin ben ananı sikeyim. S S'ini aldım.
Sonunda ya.
S S'ini aldım. Piçin suratıma bakıyordu.
Daha da. <laughs>
Yan orospu çocuğu seni.
Deli ettin lan bizi. Üç aydır.
Gerçek hayalet avcısı oldum. Artık bırak.